Bakalım bugünkü videonun başına bir şey gelmeden kapatabilecek miyim? İşe gideceğim. Hakikaten evden çıkmak için yarım saatim var. yirmi dakikada şu makyajı yapıp çıkmam lazım. İlk olarak şu e, ışıltılı bazı yüzüme sürüyorum. İş yerimdeki kızların sorduğu Helin yüzündeki highlighter ne dedikleri highlighter buydu aslında ki değil. Hani bunu sadece highlighter olarak <laughs> sürmek yerine tüm yüzüme böyle bocalamayı <laughs> tercih ediyorum. Hani e, Charlotte Tilbury diye bir marka var da onun e, Flawless Filter'ı var ya, onun aynısının ucuz e, versiyonunu yapmışlar. Ben de dedim ucuz varken niye gideyim diye pahalısını alayım. Önce bunu deneyeyim. Çok da güzelmiş yani. Bunu böyle tüm yüzüme hızlıca boca ediyorum. Bu arada da e, tebrik eden herkese <laughs> tekrar teşekkür ediyorum. Bakalım e, bundan sonrası nasıl ilerleyecek. Bir de kart on yıllık mı geldi yoksa iki yıllık mı geldi, o belli olacak. Çünkü normalde iki yıllık evliysen ve Green Card'a başvuruyorsan sana iki yıllık kart değil on yıllık kart gönderiyorlar direkt. Ama biz e, üç yıldır evliyiz. Bakalım ne olacak. O yüzden öyle bir şansımız var yani. Hani direkt on yıllık kartı yollama ihtimalleri var. Umarım öyle olacak. Aa, güneş kremi sürmeyi unuttum. Giderken sürerim. Sprey bir güneş kremim var. Evden çıkmadan. Tam kapının kenarına koydum. Şeye başladım. Şu bölgede lazere başladım. Sıra sıra bir güneş kremi gerekiyor. Sonra bu Smashbox'ın kapatıcısını uygulayacağım. Herhangi bir kapatıcıyı uygulayabilirsiniz. Benim zaten bugün bu videoyu çekmemdeki, çekmeyi istememdeki sebep de oydu. Yani ne ürün kullandığımın hiçbir önemi yok. Sadece biraz böyle cildimi tanıdım gibi oldu. Ve cildime yakışan ürünleri e, buldum diyeyim. Onlara göre hareket edince böyle hep aynı makyaj çıkıyor. <laughs> Ben de o hep aynı çıkan makyajı göstermek istedim. Bir de bu e, far bazını uygulamayı unuttum. Önce bir onu süreyim, dağıtayım. Tamam, şimdi anlatıyorum. Benim sürekli sordukları Helin yüzündeki o allık ne? Ruj. Ee, <laughs> söylemiştim ya daha önce, hani bu e, vegan olmayan ürünleri bıraktım. İşte M A C olsun, Estee Lauder olsun falan filan böyle e, Nars falan e, ürünlerini artık almayı bıraktım. Ama elimde olanları da bir şekilde bitirmeye çalışıyorum. Bu yüzden <laughs> rujları allık olarak sürmeye başladım. Böyle kapatıcı dokunduruyorum. Sonra Böyle allığı <laughs> komik görünecek ama gerçekten her yere allığı diyorum bir de hala utanmadan <laughs> ruju yüzüme sürüyorum. İlk olarak allığı dağıtıyorum. O kadar az vaktim var ki. Keşke bu videoyu böyle şey yapmasaydım, hızlı hızlı çekmeseydim ama çok istedim ve hakikaten dedim ya hani işe giderken de yapıyorum, kanıtlamak <laughs> istedim. Hakikaten işe giderken falan da hep ve hep ve hep aynı makyajı yapıyorum. Zaten şey, o yüzden kızlar insanlar var ki benim cildim gerçekten sabah uyanınca böyle parlıyor. Gördünüz yani başlangıç halini. Sadece böyle birkaç illüzyon, illüzyon <laughs> yapıyoruz. Sonra şöyle bir e, likit aydınlatıcıyı bunu böyle parmaklarımla dağıtacağım. Zaten hiçbir adam akıllı bir şey sürmedim. Süngerle sürersem kaybolur. Kullandığım pudra da çok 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 ince yapılı Becca'nın bir pudrası. Artık yok. O yüzden göstermemin de anlamı yok. Ben de bitince ne yapacağım <laughs> bilmiyorum. Milk markasının bir pudrasını aldım ama e, bunun gibi değil yani. Bilmiyorum. E, eğer böyle çok ince yapılı e, vegan bir markanın <laughs> pudrası biliyorsanız önerileri açayım. Şu kadar kaldı çünkü. O pudrayla sabitledim ve o kapatıcıyı başka bir yere, yani o pudrayı başka bir yere getirmiyorum. E, allıkla da allığı sabitliyorum. Yani aynı renklerin krem ürünlerini pudrasıyla sabitliyorum. Bence anlattım bu sefer. Bu şekilde gözlere ve kaşlara geçeceğim. Kaş konusunda da işte şu, çok beğendim bunu. Nasıl okunuyor? Refy mi acaba bilmiyorum ama e, bunun kaş jeli. Bunu böyle biraz bastırarak kullanıp bu kaş laminasyonu olan bu sabun kaş dedikleri var ya, onun gibi <laughs> yapabiliyorsunuz. Ama ben böyle hafif hafif sadece hani oradaki kaşlarım <laughs> sabit kalsın diye yapıyorum. Çünkü benim kaşlarım gerçekten çok kalın. Ne kadar ki saçlarım ince telli olsa da kaş tellerim kalın ve onları e, sabit tutmak gerçekten çok zor. Bugüne kadar çok fazla ürün denedim ama hiçbiri gerçekten bunun kadar tutmadı kaşlarımı. Eğer sizin de böyle bir kaş durmama <laughs> probleminiz varsa buna bakın derim. Bu yanaklarıma sürdüğüm aynı renkle şöyle hafif bir şuraya geçiş veriyorum. Bu kadar. Bir de e, highlighterla hafif aydınlatacağım. Abartmanın lüzumu yok. Sonuçta ne işe gidiyorsun?
En sevdiğim triye geldik. Bunu bir kere daha söylemiştim. Kalemin ucunu iyice açıyorum. Kahverengi bir kalemin. Gözümün tam şu noktasına koyup şu kirpik içimi dolduruyorum ki e, rimel sürdüğüm zaman orası daha e, dolu dolu görünsün. Rimel olarak da ay çok heyecanlıyım. Önce şey göstereceğim. E, kirpik kıvırıcı. Bu hani buralarında böyle halka olanlar var ya parmağının geçirdiği. Çok zor geliyor. Şu çok hoşuma gitti. Bu da Elf markasının yine. Elf markasını demek ki seviyorsam böyle kirpiklerimi hızlıca kıvırıyorum. Kıvırdım. Çok güzel ya. Çok kolay kıvrılıyor. Şimdi asıl şeyi göstereceğim. Hani bu gözümün içine şurasına şey sürdüm ya. Yani şöyle ince uçlu bir fırçayla şöyle dışarıya doğru sadece çok ufak bir çizgi çekeceğim. Benim göz kapaklarım çok düşük olduğu için böyle ufak bir hile oluyor. Yani ya da ben öyle olduğunu <laughs> kendime inandırıyorum. Ha, bir de çok işte hafif şöyle bir, bu da Becca'nın. Demek ki Becca da seviyormuşum. Aydınlatıcısını şöyle şuraya dokunduruyorum. Rimelimi süreceğim. İşte bu rimeli çok seviyorum. Kahverengi rimel ve çok doğal duruyor. Şimdi süreceğim, bitireceğim, göstereceğim sonucu. Böyle çok doğal duruyor. Yani kahverengi olmasından kaynaklı mı? Ya da fırçası, fırçasını göstereyim. Fırçasından böyle sert yapılı bir fırçası var. Silikon bir fırçası var. Ama çok güzel. Son olarak da bu kadar bitti ve on dört dakika sürmüş. Hemen çıkmam lazım. Bu aynı <laughs> yanaklarıma sürdüğüm ruju bir de dudağıma sürüyorum. Ne kadar hijyenik olduğu tartışılır. Sonra bunu da cebime atıyorum. Gün içinde dudağıma, yanağıma tekrar sürüyorum azaldıkça. O kadardı. Işığı kapatmasaydım keşke artistlik yapacağım diye ama bitti. <laughs> Bir dahaki videoyu daha uzun, daha böyle sohbetli, güzel güzel çekerim diye düşünüyorum. Bu içimde kaldı. Yap, yapmasaydım olmazdı yani. Gerçi bir de bakacağız şimdi çekmiş mi, <laughs> görüntüsü bozulmuş mu, yanlış bir yere mi odaklanmış bakacağız. Ee, ama bu da böyle kısa, hızlı bir video oldu. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.